Son bir defa buraları görmek istedik. E, ziyaret etmek istedik. E, anılarımızı.
Ağrı'dan geliyorum. Ee, aslen Balıkesirliyim. Ee, Yusufeli Barajı'nın bu anını ölümsüzleştirmek için hafta sonu değerlendirmek istedik. Ee, ailecek buraya geldik.
Hiç buraları bilmiyoruz, görmedik. İlk defa geliyoruz ve çok iyi bir şey olmuş. Çok sevindik. İyi bir devletimizin iyi bir işi bu.
Ben Muğla Fethiye'liyim. Ağrı'dan geliyoruz, toruna bakıyoruz. Burayı görmeye geldik. Sular altında kaldığını öğrendik.
Burayı merak ettik, görmek için geldik. Sular altında kaldığını öğrendik. Biz de bir görelim dedik, o yüzden geldik.